Arkadaşlar, şimdi forecasting konusuna bir giriş yapalım beraber. Hemen bir tane örnek düşünüyoruz. Diyelim ki Uni Bakery diye bir mekan açmaya karar verdik ve burada ne yapacağız? İşte fırın ürünleri satacağız. Every day diyor, you are planning to bake fresh cakes and sell them to customers coming to your store. Yani diyor ki her gün yeni taze ürünler pişireceksin ve bunları gelen customer'lara satacaksın. Yani öyle şey durumumuz yok arkadaşlar. İşte ben şimdiden pişireyim, bir hafta boyunca elimde tutarım, gelene satarım gibi bir durumumuz yok. Yani inventory yok gibi düşünüyorum şu anda. Sonra diyor ki, how would you decide on the number of cakes you bake on the first day? Evet, gerçekten hani hiçbirimizin düşünmediği bir konu aslında. Düşünsenize, sürekli yeni bir mekan açıldığını görüyoruz. Bir tatlıcı mesela açılıyor. Acaba ilk gün kaç tane tatlı yapacaklarını nereden biliyorlar? Mesela biz de aynı şekilde ilk gün kaç tane kek yapacağımızı atıyorum. Nereden bileceğiz? Yani nasıl tahmin edebilirsiniz ki böyle bir şeyi? Tamam, belki hani bulunduğunuz bölgeyle alakalı bir tahminde bulunabilirsiniz. İşte ben burada 1000 tane satarım, ben burada 2000 tane satarım gibi. Ama ilk gün çok önemli. Yani düşünsenize ilk gün gelen customer'ların yarısını geri çevirdiğinizi. Neden? Çünkü bizim bütün stoğumuz bitti. Biz bugünküleri pişirdik, sattık. Tamam, bugün güle güle artık kapatıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Yani o yüzden customer kaybetmemeye çalışacağız şu anki journey'mizde. Ama aynı zamanda da yani 100 tane customer gelecekse de 2500 tane pişirmenin kek anlamı yok. Yani o zaman da zaten bütün elde edeceğimiz karı vermiş olacağız geriye. Şimdi ilk günkü bu kararı alamıyoruz belli ki. Ne yapmak lazım o zaman? Rastgele bir tane deneyeceğiz tabii ki. Hani bundan sonrasında ben ileriki zamanları düşünüyorum. Zaten en başta genelde bu tarz mekanların hiçbiri kar etmez ya. Hani açarlar, işte belli bir süre belki de maliyetinin bile altında satış yaparlar. Ondan sonrasında rayına oturur işler. Şimdi diyelim ki işlerimiz rayına oturdu. İlk 100 gün öyle böyle gittik bir şekilde. Ondan sonrasında ben bu 100 gün içerisinde her gün gelen customer sayısını bir kenara not ettim. Yani öyle günlerim oldu ki mesela gerçekten customer'ları geri çevirdiğim günler de oldu. Ha, fazladan yaptığım da oldu. Çöpe attığım kekler oldu vesaire. Bir şekilde bütün bu ilk 100 günde gelen customer sayısını not ettiğimi düşünün. Ondan sonra nasıl karar verirsiniz? Şimdi burada işin içerisine bilinçli bir karar giriyor artık. Yani şu anda artık biz ne yapmak zorunda değiliz arkadaşlar? Herhangi bir tahmin yapmak zorunda değiliz. Tabii burada tahmin demeyeyim de, tahmin çünkü bizim zaten kullanacağımız bir kelime olacak. Sallamak zorunda değiliz diyeyim. Yani ilk gün çok sallamayla bulduk değil mi bu rakamı? Yani ilk gün diyelim 2500 tane ürettik. Tamamen salladığımız bir rakamdı. Hiçbir dayanağımız yoktu ama artık bir dayanağımız var. Artık geçmiş 100 günde ben ne kadar customer geldiğini biliyorum. Yani kısaca bunun demand'i az çok belli arkadaşlar kekin. Bu mekanda kek ne kadar satarın cevabı az çok var şu anda elimizde. O zaman ne yapacağız? O zaman arkadaşlar predict etmeye çalışacağız. Zaten bu prediction işine de tam olarak forecasting deniyor. Yani Bu kursta, bizim şu anda bu kursta göreceğimiz forecasting tanımı aslında şu. Geçmiş dataları kullanarak gelecekteki dataları tahmin etme işine forecasting diyeceğiz arkadaşlar biz bunda. Normal şartlarda forecasting her zaman böyle tanımlanmaz. Yani bazı forecasting yöntemleri vardır. Geçmiş datayı hiç kullanmaz mesela. Başka değerler kullanır. Atıyorum hemen bir örneğini vereyim şu anda. İşte ülkenin ekonomik durumuna bakar, ailelerin gelir durumlarına bakar, başka kurların değerlerine bakar ve herhangi bir tane kurun değerini, sallıyorum şu an euronun değerini tahmin etmeye çalışır. Böyle modeller de var. Simülasyon yöntemiyle de yapabilir mesela bunu. Ama bizim kullanacağımız yöntemler geçmiş datalara bakıp bu geçmiş datalar üzerinden gelecek dataların ne olacağını tahmin etmeye çalışacak, predict etmeye çalışacak. Bunları da biz forecasting diyeceğiz. O zaman gelin geçelim artık forecasting konumuza.